Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Messenger'da engelleyen kişiye nasıl mesaj atabilirim? Mesaj atılırsa nasıl atılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Messenger veya Facebook sohbeti sizinle iletişim kuramaz. Engellendiğiniz Facebook profilinden veya Instagram hesabından gelen mesaj ve aramaları alamazsınız. Messenger'ınızdan veya Facebook profilinizden kendisinin Facebook profiline veya Instagram hesabına gelen mesajları ya da aramaları alamaz. Yani engelleyen kişiye mesaj atamazsınız. Yani engelleyen kişiye sizi engellediyse ona mesaj gönderseniz bile o alamaz. Sizi engelleyeni, yani sizi engellemeyi kaldırmadığı sürece almaz. Ancak farklı bir Facebook profiliyle, farklı bir Messenger hesabıyla mesaj atabilirsiniz. Engelleyen kullanıcıya, sizi engelleyen kullanıcıya ne yazık ki direkt olarak mesaj gönderemezsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Messenger'da engelleyen kişiye mesaj atma işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.